Şimdi Lavrov demişken Lavrov'un bir açıklaması İsrail'le Rusya'nın arasını fena halde açtı. İpler çok gerildi. Bir krize dönüştü hatta Lavrov'un o çıkışı. Şimdi Lavrov'un o çıkışıyla cereyan eden İsrail-Rusya gerilimini şimdilik bir tarafa bırakalım. Tekrar bir Moskova'ya gideceğiz fakat biz bir İsrail'de kalalım. Şimdi bir İsrailli gazeteci enteresan bir tweet attı. Bir bilgi verdi. Bir altı gün savaşları vardır değerli seyirciler. Bu altı gün savaşları aslında dünya savaşlar tarihinde en enteresan e, savaşlardan biri olarak kayıtlara geçmiştir. Diyor ki İsrailli gazeteci ve yazar Yossi Melman, diyor ki attığı tweette e, bin dokuz yüz altmış yedideki altı gün savaşında yirmi Mısır askeri İsrail askerleri tarafından diri diri yakıldılar ve gömüldüler. İsrail askerleri bir şekilde taarruz esnasında ele geçirdikleri, köşeye sıkıştırdıkları yirmi Mısır askerini diri diri yakıyor, yaktıktan sonra da gömüyor. Bu bir utanç vesikası olarak yorumlanıyor. E, yıllarca gizlendiğini belirtiyor gazeteci Yossi Melman. Üstü örtüldü bunun diyor. İsrail yönetiminin olaya dair uzun yıllar ağır sansür getirdiğine işaret ediyor. Melman elli beş yıl sonra sansürün kaldırılmasıyla gerçeğin ortaya çıktığını kaydediyor. Şimdi burada e, Melman e, öyle hani cesur bir gazetecilik e, yap, e, yapmış gibi görünebilir değil. Bu bilgiler kulaktan kulağa duyuluyor da fakat resmi bir belgesi yok. Bir beyanat yok. Dolayısıyla gazeteciler de, biz gazeteciler de nesnel olmayan bir herhangi bir e, haberi veremeyiz. Verecekse de bu iddia diye verilir ama bu iddianın doğrulanması istenir. Şimdi e, İsrail yönetimi de bin dokuz yüz altmış yediden beridir gizlediği bu elli beş yıldır sakladığı dosyaları gizliliğini kaldırıyor. Kaldırınca da böyle bir gerçeklik ortaya çıkıyor. yirmi Mısır askeri e, işte diri diri yakılmış İsrail askerleri tarafından. Fakat aslında meselenin bir de harita boyutuna bakın. altı gün savaşlarından sonra, bakın altı gün savaşlarından önce İsrail'in kontrol altında olduğu bölgeler, altı gün savaşlarından önce, altı gün savaşları çıktıktan sonraki İsrail'in hüküm sürdüğü alan Sina adasına büyük ölçüde yayıldı, yerleşti ve Mısır'ı olabildiğince de bypassladı. Burada aslında çok ciddi bir stratejik hata yapıldı. E, bu, bu aslında İsrail'in çok ciddiye aldığı bir e, saldırıdır, savaştır. Çok ciddiye aldığı bir savaştır İsrail'in. İsrail'i tam anlamıyla teyakkuza geçirmişti. O dönem İsrail yönetiminde e, Şimon Peres, hatta sanırım Dışişleri Bakanı'ydı kabinede. E, şimdi bir olacak mı, olmayacak mı, yapacaklar mı, yapmayacaklar mı diye aralarında tartışmışlar. Ama bir istihbarat alamıyor İsrail bir türlü istediği istihbaratı. Bir saldırı gelecek ama nasıl gelecek diyor.
O bir anda İsrail saldırıyla karşı karşıya kaldı orada ve en nihayetinde de bu püskürtüldü. Altı gün savaşlarında Mısır hezimete uğradı. Ee, Ürdün'le birlikte birçok efendim askeri birlikler orada e, ezimete uğradılar İsrail karşısında. Oysa Ürdün gitmiş, Mısır'mış, birçok ülkenin amacı bu altı gün savaşlarıyla İsrail'in hüküm sürdüğü bir takım coğrafyaları ele geçirmekti. Ama bunlar böyle olmadı. İsrail geri püskürttü. Geri püskürttükten sonra da, yani hezimete uğrattıktan sonra Mısır ve ittifakı işte <laughs> haritayı bu şekilde değiştirdi ve bir anda hakimiyet alanı Sina adasına kadar gelmiş oldu. Bu da tarihte enteresandır. Altı gün savaşları hep üzerinde durulmuştur, belgeseller çekilmiştir. Ee, gerçekten de şaşkına e, çeviren bir altı güne tanık oluyoruz tarihin o sayfalarına gittiğimiz zaman. İşte o altı gün savaşlarında da böylesine trajik bir takım insanlık suçları da işleniyor. Bunlar da bir bir ortaya çıkıyor.